Three, two, one, go.
Çam ağacı modelleyeceğiz. Onun için Shift A diyorum. Ekranıma bir adet circle ekliyorum. Ve ayarlarından vertex sayısını on ikiye düşürüyorum. Tab'la edit moda geçiyorum. Birer vertex arayla seçim yapacağım. Şu vertex seçtim. Shift'e basılı tutarak bir vertex arayla seçim yapıyorum. S diyorum. Ve içeri doğru hafif bir boyutlandırma yapıyorum. A ile hepsini seçiyorum. Extrude diyerek Z ekseninde yukarıya extrude ediyorum. M'ye basıyorum ve at center diyerek merkezle birleştiriyorum. Şeklimiz bu hale alıyor. Tab'le obje moda geçiyorum. G ve Z diyerek yukarıya taşıyorum. Modifier sekmesine geliyorum. Add Modifier'dan Bevel Modifier'ını ekliyorum nesneme. Eğim veriyorum yani. Eğimin derecesini çok yüksek eğim olduğundan biraz düşürüyorum. yüzde üç yapıyorum. Segment sayısını arttırıyorum. Segment sayısını üç yaptım. Şunu bir tık daha arttırabilirim. sıfır nokta dört. Modelimin üzerine geliyorum. Sağ tık Shade Smooth diyorum. Modifier'lardan bir adet de Subdivision Modifier'ını ekliyorum ve derecesini de ikiye çıkarıyorum. Şimdi çoğaltma işlemine geçeceğim. Shift D diyorum. Kopyasını çıkarıyorum. Z eksenini aşağı indiriyorum. S deyip biraz boyutlandırıyorum. Ve yine Shift D diyorum. Kopyasını çıkarıyorum. Z eksenini aşağı indiriyorum. S deyip yeniden boyutlandırıyorum. Tabi alt kısmı doldurabiliriz. Hepsini seçiyorum. Edit moda geçiyorum. Tab'la. Şu kısmı alta basılı tutup şu kenar kısmını seçiyorum. F'ye basıyorum, dolduruyorum. Yine aynı şekilde alta basılı tutarak F'ye basıyorum sonra. Alta basılı tutuyorum. Seçiyorum kenar döngüsünü. F'ye basıyorum, dolduruyorum. Tab'la yeniden obje moda dönebilirim. Hepsini seçip S deyip Z ekseninde uzatabiliriz. Bu işlemi yaptığımızda biraz daha görünüşü düzgün olabilir. Şimdi ağacın gövde kısmını yapalım. Shift A diyorum. Yine Circle dairemi ekliyorum. Bu sefer vertex sayısını arttıralım. Yuvarlak gözüksün. otuz iki vertex yapalım. Gayet yuvarlak oldu. Tab'la edit moda geçiyorum. Düzenleme moduna. S ile biraz küçültebilirim. F ile içini dolduralım. Bunu biraz daha büyütelim. Sehpa olsun yani. Gövdenin tutulduğu sehpa gibi, toprak gibi bir şey düşünelim ona. S dedim, büyütüyorum. Extrude diyorum. Hafiften bir kalınlık veriyorum buna. Sonra yine extrude diyorum. Sağ tıkla olduğu yere bırakıyorum. S diyorum ve içeri doğru küçültüyorum bunu. Ve extrude diyerek bunu da uzatıyorum. Tab'la obje moda dönüyorum. Çok aşırı büyük olduğunu gövdenin düşünüyorsak S deyip boyutlandırmasını yapabiliriz. Tab'la edit moda geçeriz. Son seçili alanımız G diyerek Z ekseninde uzatabiliriz. Tab'la yeniden obje moda dönüyorum. Buna sağ tık Shade Smooth diyorum. Gölgelendirmelerini yapıyorum.
Tablet moda geçiyorum. Alt döngüyü tekrar seçiyorum. Alta basılı tutup G ve Z diyerek biraz aşağıya uzatabilirim. Tabla obje moda dönüyorum. Buna yine bevel değiştiricisini ekleyelim. Şöyle seçeyim. Eğim değiştiricisini ekliyorum. sıfır nokta sıfır bir verdim. Segment sayısını da üçe çıkarıyorum yeniden. Daha bir görüntüsü hoş oldu şu an. Bir adet de subdivision modifier verelim. Bunun da derecesini ikiye çıkarabiliriz. Şimdi ağacımız tamamdır. Ağacımızın üstüne bir yıldız koyalım. Onun için de yine aynı şekilde Shift A diyelim. Mesh ve Circle ekleyelim. Ve yine on iki vertex yapalım. G ve Y diyerek Y ekseninde şöyle kenara taşıyorum. Yaklaşayım. Edit moda geçeyim. Şöyle bir dolu bir boş olacak şekilde seçim yapayım. Seçtikten sonra S diyorum, içeri doğru yıldız şeklinde alıncaya kadar ve gözüme hoş gelinceye kadar boyutlandırıyorum. Boyutlandırdıktan sonra A ile hepsini seçiyorum. Extrude deyip Z eksenine kilitliyorum. Şöyle ilk extrude'umu hafiften yakın yapayım. Sonra bir daha extrude diyeyim. Z eksenine kilitleyeyim. Ve bunu da M diyerek merkezde birleştireyim. Bu şekilde bir model oluşturduk. A ile hepsini seçeyim. Buna bir de tabii bunu alt kısmı biraz daha inceltebiliriz. Önden görünüme geçelim. Yandan görünüme üç ile geçtim. Numpad'den. Şöyle şu alttaki kısmı, hatta alta basılı tutup seçeyim. Arka tarafı da seçsin. üç ile yandan görünüme geçtim. G ve Z diyerek şurayı biraz daha inceltebilirim. Tamamdır. Şimdi A ile tamamını seçiyorum. G ve Z diyerek merkezi şurada kaldı. Ona yaklaştırıyorum. G, Z diyerek merkezini yaklaştırdım. Şimdi obje moda geçebilirim. Obje moddayken nesnem de seçiliyken modifier sekmesine geliyorum. Buradan mirror aynalama modifier'ını ekliyorum sahneme. Z ekseninde aynalayacağız. X'i kapatıp Z'yi açabiliriz. Aşağı yukarı Z ekseni. Hatta buradan da görebilirsiniz. Ve clipping seçeneğini aktif ediyorum. Aynalanmış bir şekilde yıldızımızı görebilirsiniz. Tab'la edit moda geçip A ile seçip üç ile yandan görünüme geçtiğimizde herhangi bir birleşmeme sorunu olduğunu görüyorsunuz. Açıklık varsa G ve Z diyerek clipping'de açtığımızda şöyle yaklaştırabilirsiniz. Bunu da çözdükten sonra tab'la obje moda geri dönebiliriz. Nesneme sağ tık Shade Smooth diyorum. Gölgelendirmelerini veriyorum. Daha sonra yine Bevel eğim değiştiricisini veriyorum. yüzde bire çekelim yine. Onda birden yüzde bire çekiyorum. Ve segment sayısını da ikiye çıkarıyorum. Bir adet de Subdivision modifier ekliyorum ve bunu da ikiye çekiyorum. Bunu artık döndürüp ağacımızın tepesine yerleştirebiliriz. R diyorum. Y ekseninde doksan derece döndürüyorum. G ve Z diyerek yukarıya taşıyorum. Bir ile önden görünüme geçeyim. Şöyle ekranımı ayarladıktan sonra G, Z diyorum. Ve merkezini tam ağacımın üstünde üç ile yandan görünüme geçiyorum. G diyorum. Ve Y ekseninde taşıyorum. Şöyle bakayım üç boyutlu eksende. Biraz bunu küçültebiliriz. S diyorum. Küçültüyorum.
Şöyle görünümünde gayet güzel bir şekilde yerleştirdik. Şimdi yüzlere bir adet yuvarlak top şeklinde nesneler ekleyebiliriz. Hatta çoğaltabiliriz. Shift A diyorum. U V Shipper nesnesini ekliyorum. Vertex sayısını varsayılan değerlerinde bırakayım. S diyeyim, biraz boyutunu küçülteyim. Geleyim şöyle boş bir alana taşıyayım. Sağ tık Shade to Smooth diyeyim. Gölgelendirmelerini vereyim. Artık G ile taşıma işlemi yaparken tabi yüzlere yapışmasını istiyorum. Bunun için snap'leri açacağım. Mıknatıs işaretine tıkladım. Face Project diyorum ve merkezine göre buradan döndürmeye gerek yok. Her tarafı zaten aynı. Onun için G diyorum. Yüzlere gördüğünüz gibi yapışıyor hemen. Merkezi baz alarak, şu sarı noktayı baz alarak içine de yerleşiyor. Şimdi Alt D ile bunun kopyalamasını yapacağım. Alt D diyorum. Böyle yerleştiriyorum. Snap açık olduğundan hemen yapışıyor yüzlerime. Boyutlandırma yapmak isterseniz S ile de boyutlandırabilirsiniz. Hatta bir tanesini biraz büyütebiliriz. Şöyle G diyorum. Şuraya da yapıştırabilirim. Yine bu şu küçüklerden Alt D ile. Evet, çoğaltma işlemimizi de yaptık. Gayet güzel bir çam ağacı modellemiş olduk. Şimdi bunun materyal bölümüne geçebiliriz artık. Shading sekmesi altına geliyorum. Benim pencere görünümünde şuradaki pencereyi kapattım ben. Sizde burası biraz daha küçük gözükebilir. Şimdi şu ağacımızın yeşil olan kısımlarını bir birleştirelim önce isterseniz. Kontrol J'ye basıyorum. Birleştiriyorum. Tek bir nesne haline getirdim. Buradan New Material diyerek yeni bir materyal oluşturuyorum. Yaklaşıyorum. Base Color. Bunu hex kodunu kopyalamıştım ben. Bunu Kontrol V diyorum. Enter'a basıyorum. Şöyle bir yeşil tonlarında. Şuradan kopyaladım. Siz de bu siteyi kullanarak green yazdım. Arama butonuna green yazıyorum. Yeşil çıkanlardan beğendiğim yeşili aldım ve kopyaladım. Şöyle üzerine bir kere tıkladığınızda kopyalıyor. Burayı kullanabilirsiniz renk için. Hex kodu bu olan yeşili seçtim ve buraya yerleştirdim. Şimdi metalikliğini arttırabilirim. Şöyle biraz sıfır nokta üç olarak metaliklik vereyim parlaması için. Pürüzsüzlüğünü de biraz pürüzlü yapalım. Şöyle yaklaşırsam. Yeşilin rengi açıksa değiştirebiliriz biraz daha. Koyu tonlar seçebiliriz. Şöyle yukarıya çıkıyorum. Base color'ın hex kodunu yeni bir renkle değiştiriyorum. Evet, biraz daha koyu yeşil yaptım. Şimdi diğer nesnem yıldıza ne diyorum? Bunun materyal bölümüne geleyim. Buradan glossy olarak değiştiriyorum. Rengimi şöyle güzel renk tonlaması sarı nasıl? Şöyle sarımsı bir renkte. Kırmızı güzelmiş. Kırmızı olarak değiştiriyorum. Şimdi toplarımı seçeceğim. Bunun için Shipper birinci topumuz, son topumuz Crystal Sheet'e basıyorum. Ve son topumu da seçiyorum. Bunları M ile yeni koleksiyona toplar diyelim. Yeni koleksiyona atıyorum. Tek bir koleksiyonun içinde oldu. Kapattığımızda görünmeyecekler. Şimdi bunlara şöyle geleyim. New Material diyeyim ve bunların surface'inde yine glossy yapalım.
Rengini de sarı, altın sarısı güzel. Bu renk daha iyi. Pürüzsüzlüğünü arttıralım. Şunu da pürüzsüzlüğünü arttırabiliriz parlaması için. Evet, bu şekilde ayarlamalarımızı yaptık. Alttaki kahverengi olarak ne diyorum? Bunu da kahverengi tonları şöyle şuradan azaltarak metalikliğini arttırabiliriz. Parlatabiliriz. Evet, bu şekilde bırakıyorum. Layout kısmına gelelim. Şuradan modumuzu materyal görüntüleme modunda şöyle bir bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.